Ancak birinci yarı iyi defans yaptık. Ancak şanssız bir gol yedik. Kafa vuruşuyla uzaklaştırmak istediğimiz top rakibimizin önüne düştü ve 1-0 geriye düştük. İlk yarı bittikten sonra soyunma odasında oyuncularımızla konuştuk. Elimizden gelenin en iyisini yapmamız gerektiğini söyledik. İkinci yarıda çok daha iyi bir performans göstermek istediğimizi konuşmuştuk. Ancak ikinci yarının hemen başlarında çok erken yediğimiz ikinci bir gol oldu. Basit bir pas hatasıyla ön tarafa doğru çıkmak isterken kaptırdığımız bir topun sonucunda yediğimiz ikinci bir gol oldu ne yazık ki. İkinci golden sonra maç bizim adımıza ne yazık ki bitti diyebilirim, erken bitti diyebilirim. Elbette ki elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık başarılı olmak adına. Ancak yaptıklarımız kesinlikle bugün başarılı olmak için yeterli değildi. Peş peşe kaybettiğimiz üçüncü karşılaşma oldu. Şimdi bir sonraki maç bizim için çok çok önemli. Ona en iyi şekilde hazırlanmaya başlayacağız. Puanlara ihtiyacımız var. Ligin geri kalan kısmında ve ligi iyi yerde bitirmek adına puanlara ihtiyacımız var. En iyi şekilde bir sonraki karşılaşmaya hazırlanacağız. Bizim atmış olduğumuz golle alakalı resimleri gördüm. Kesinlikle offside olduğu düşüncesinde değilim. Belki 1-0 öne geçmiş olsaydık maç bizim adımıza daha iyi geçebilirdi. Hakem performansıyla alakalı sadece iki kararda hemfikir olmadığımı belirtmek istiyorum. Dediğim gibi birincisi offside pozisyonu atmış olduğumuz golde, ikincisi de Rick'in sarı kart görmüş olduğu pozisyon ki ağzına almış olduğu bir darbe vardı ve ağzı ciddi derecede de kanıyordu. Elbette ki mağlubiyetimizin sebebi bu iki karar değildi diyebilirim. Ancak offside açıkçası atmış olduğumuz golde bizim adımıza çok ağır oldu.